Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bedwars oynuyorum. Yanımda Talha var. Şöyle. Talha. Zaten chat'e hepinize merhabalar arkadaşlar yazdı, görürsünüz. Hadi bakalım. İnşallah bu eli alırız. Arkadaşlar çok oynayamayacağım. Bir el oynayacağım. Başladım dedi, başladı. Tamam. Zırh aldı. Kimse bile kalmamış. Oyunun sesini de kısayım. Tamam. Oldu böyle. Ben gidiyorum. Gelen gelir. O yol yapmışsınız bile. Kendi kendini nasıl öldürmeyi becerdin? Yani harbiden merak ettim. Kendi kendini öldürmüş. Arkadaşlar bu arada çok ödevlerim olduğu için video gelmiyor çok. Lan gitsene. Arkadaşlar küçük bir kaza oldu. Yani. Hadi dalalım. Bunda bir de zümrüt vardır bir sürü bir sürü bir sürü. Hadi goodbye. Ne oldu lan Talha? Kestim de kestim. Yok ki. Şimdi oraya giderken ben buraya gideceğim. Arkadaşlar azıcık da olsa edit yapmayı öğrendim. Zaten geçenki videomdan da anlamışsınızdır, görmüşsünüzdür. Ben buradan iki tane aldım. Enayi gitti oradan bir tane aldı. Şimdi base'e dönelim hemen. Elmas kılıç alacağım. Üç kişiler lan. Kolay alırız biz Talha'yla. Öl lan. Dalarım ha kafana kafana. Çık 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 git çık git.
Bana sallan. Döverim ha. Bak bende elmas var, sende demir var. Sallan. Öldürürüm ha. Hadi demir zırh olayım, dalacağız. Yazayım ben. Allah. Dalak. Alayım şunu. <coughs> Arkadaşlar özür dilerim, öksürdüm. Birazcık öksürüyorum da. Ben gidiyorum ya. Alırım. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar geri geldim. Onlar gide dursun. Ben yataklarını kıracağım. Öl. Öldü. Kasacağım azıcık. Gel lan. Hayırdır dayı. Şunu da dal. G G. Hop. Kaç. Canım da olsun. Tekrar geri geleceğim. Gel lan. Goodbye. El. Hemen gidiyorum. Bed kırıyorum. Gel. Şimdi bunu da kesiyorum. Oyun bitti. Kolaydı. Hadi bir el daha girelim.
Tek aldım. Arkadaşlar yeni bir elde yine sizlerleyim. Yine Talha var. Bu son el yazacağım bu. Son el. Arkadaşlar ödev yapacağım da o yüzden videoyu kısa kesiyorum. Dolarım ya. Öl lan. kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. Oğlum adamlar niye ara, ne ara beş kişiye çıktılar lan? Az önce üç kişilerdi. Oha. Ne kadar hızlı. Şunu da al. Şunu kadar da alayım. Birazcık daha alayım. Tamam. Bu yeter. Dayıcım gel. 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 Ben seni alırım bak. Nasıl lan? Hocam hack. Yüzde yüz itirazım var. Hack. Ben sana yetişirim. Yetişirim. Yetiştim zaten. Şu an adamı aldım hatta. Bedlerini kırıyorum. Kırdım. Adamları öldürüyorum. Selamünaleyküm baba. Geldi. Gel. Gel gel. Tamam abi. Abi ben Suri. Abi ben Suri. Rakip takım güçlü. Ama biz de zorluyuz yani. Bu piyasada bizim de bir ağırlığımız var yani. Ağırlık dedim, Talha öldü. Şuradan azıcık daha blok. Abi biri geldi. Lan dalım biri geldi. Canım az.
Ben base'lerine gidiyorum. Hadi bakalım. Hadi. Tamam. Atla. Gel lan. Kapışak. Hadi bakalım. Şunu alayım elime. Ya takılma. Oo, kıramazdım zaten. Sen ne yapıyorsun ya? Oraya çıkmayı nasıl becerdin? Çıkılmaz ki. Şurada iki üç blok daha olması lazım. Ne oluyor lan? Ta ha. Telha telha. Hmm. Ver. Tamam. Bir tane bu. Bir kılıç alacağım. O, onlar bana yetecek. Nerede nerede kılıç? Tamam. Ben daha envanterimde zümrüt yok. Aa, adam gelmiş. Farkında değilim lan.
Öldü mü? Ölmüş. Benim sayemde. Şunu al. Kılıcım var. Baltamı güçlendiriyorum. Tamam. Nasıl geçeceğiz? Ablacığım bir yol yap. Tamam. Ne vuruyorsun lan? Yaratık. Kesin düştüm yere. Evet arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar geri geldim. Ana tek kişi kalmış. Kırdım. Bir dakika sonra bedi de kırılacak. Hadi. Kırdım. Dalın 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 dalın. Bir şey oluyor, bir şey oluyor, bir şey oluyor. Şuraya geçelim. Biliyorum olsa keşke. Bir şey oluyor. Lan. Dalın. Nerede? Gel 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 gel. Beyze git.
Oğlum bir adamı alamadık lan. Şimdi o kendi base'ine gidecek. Ben de onu orada karşılayacağım. Mükemmel. Gel. Oha, ne yapıyorsun lan? Çık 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 çık. Hop. Çık. Oha. Ben bu adamı bitiririm. Hadi ya. Nerede lan bu? Oğlum adam teker teker hepimizi öldürüyor. Vallahi bu adam eli kazanırsa şaşırmam. Bunu söyleyeyim. Damage'ini arttırdı. Öl lan. Bu nasıl bu kadar çok hasar veriyor? İki zümrüt verin, ben bunu yenerim. İki zümrüt verin, ben bu adamı alayım. Tek diyeceğim şey bu. İki zümrüt verin, ben bu adamı alayım. Bir tane daha zümrüt gelsin. Elmas zırh. Senin ben tövbe tövbe. Dokunmuyorum etmiyorum, gelmiş bana dalıyor ya.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Nasıl lan? iki bir sıfır. Base'e git. Arkadaşlar. Arkadaşlar adam bizim bedimizi kırdı. Şu. Nerede o adam? <sighs> Kanka. Ne? Salak. Ok. Gel. Ama bir daha. Hadi zümrüt. Hadi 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 hadi. What? Tamam, bir tane oldu. Tamam geliyorum, gel. Geldi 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 geldi. Nerede? Alıyor bak. Ben şunu bir kırayım. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar adam ikimizi de aldı. Çocuğa iki kişi daldık ve ikimizi de aldı. Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça